Herkese merhaba. Sözcükte anlam konusunu bitirdikten sonra artık cümlede anlama başlıyoruz. Bu ilk videoda cümlenin yorumu ile ilgili soruları inceleyeceğiz. O halde vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Şimdi cümlenin anlamı ya da cümlenin yorumu dediğimizde ne tip sorular gelebilir karşımıza? Bu cümlede vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diye sorabilir. Bu cümlede nokta nokta ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır diyebilir. Ya da hangisi çıkarılabilir, çıkarılamaz soruları karşımıza gelebilir olumsuz soru kökü olarak. Ya da bu cümleden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenebilir ya da söylenemez şeklinde gelebilir. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca birbirine en yakındır gibi sorular karşımıza çıkabilir. Ya da birbiriyle çelişenleri sorabilir bize. Veya hangisi anlamca farklı doğrultudadır ya da aynı doğrultudadır diyebilir. Bir de yeni nesil sorularımız var. Ne kadar yeni nesil demek doğru elbette tartışılır. Ancak cümle birleştirme soruları. bir ve iki diye iki farklı cümle verip tam olarak doğru karşılığının birleştirilmiş halinin hangisi olduğunu seçeneklerden bulmanızı isteyebilir. Bakalım şimdi hemen sorularımıza. Yukarıdaki numaralı cümlelerde sözü edilen yapıtla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş. Birinci de konusunu yaşamdan aldığı özellikle belirtilmiştir demiş. Şimdi bu tip sorularda birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci cümle şeklinde verdiğinde önce bütün metni okuyup ondan sonra şıklara dönmeye gerek yok. Çünkü zaten tek tek cümle olarak değerlendirmemizi istiyor bizden. Hemen şıkka bakıp ona göre cümleyi değerlendirebiliriz. Konusunu yaşamdan aldığı özellikle belirtilmiştir dediğine göre bakalım. Yazarın adıyla başlar hayatta anlattığı, aslında uzun yıllara dayanan gerçek bir yol hikayesi dediğimizde özellikle belirtilmiş kısmı uzun yıllara dayanan gerçek bir yol hikayesi diye verilmiş bize aslında. O yüzden A'yı eleriz. B'de ikincide yalnızca bireysel konuları ele aldığı ifade edilmiştir demiş. Bakalım. Nora ve Toloki'nin zaman zaman birleşip zaman zaman ayrı düştüğü kişisel bir yolculuk dediğimizde. Evet, aslında burada bireysel konulara değindiğini söyleyebiliriz ama yalnızca bireysel konulara değindiğine dair herhangi bir ifade yok burada. Sadece kişisel bir yolculuk, yani bireysel bir yolculuk olduğunu söylemiş ama tamamen bununla alakalı olduğunu belirtmemiş. Doğru cevabımız geldi gibi ama C'ye de bakalım. Üçüncüde konunun farklı olgularla verildiği vurgulanmıştır. Diğer taraftan kölelik ve ırk ayrımcılığı, sırtında yük haline gelmiş bir ülkenin özgürlük yolculuğu da var bu hikayede dediğinde evet, farklı olguları görebiliyoruz. Kölelik, ırk ayrımcılığı, yine özgürlük yolculuğu dediğimizde mevcut. C'yi de eleyebiliriz.
Dördüncüde yazarın üstü kapalı eleştirilerini içerdiği söylenmiştir demiş. Dahası kurtulmak için şiddete başvurmayı seçenlerin, öldürümlerin hesabını cinayetle sormaya çalışanların satır aralarında yazar tarafından yerildiği bir hikaye. E vermiş işte burada satır aralarında demiş, yani üstü kapalı ve yazar tarafından yerildiği derken yine bir eleştiri söz konusu. O zaman D'yi de eleyebiliriz. Beşincide kahramanların aşklarının anlatılan acıları hafiflettiği sezdirilmiştir demiş. Yazar Nora ve Toloki'nin duygusal yakınlığıyla mevcut acıları seyreltiyor kısmında var işte burada aslında. Duygusal yakınlığıyla mevcut acıları seyreltme kısmında aşklarının anlatılan acıları hafiflettiği sezdirilmiş kısmı mevcut. Doğru cevabımız kesinlikle B seçeneği demeliyiz. Peki bir diğer soruya gelelim. Bu cümleden hareketle Ayasofya ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye sormuş bize. Bu tip sorularda elbette önce cümleyi okuyacağız, ardından şıklara geçeceğiz. Yani bir önceki cümledeki yaptığımız durumu bunda uygulayamayız. Bizans İmparatoru Justinianus'un isteğiyle yapımına beş yüz otuz iki yılında başlanan Ayasofya Kilisesi, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesiyle cami olarak yeniden düzenlenmiştir demiş. Bakalım A seçeneğinde Fatih Sultan Mehmet döneminin en büyük camisidir demiş. Böyle bir bilgi vermemiş. Yani Fatih Sultan Mehmet döneminde cami olarak yeniden düzenlendiğini vermiş ama en büyük cami seçeneği elbette yok. B'de yalnızca imparatorların ibadet ettiği bir mimari eserdir kısmı da yine mevcut değil. Çünkü evet tamam Justinianus döneminde kilise olarak başlamış, Fatih Sultan Mehmet döneminde cami olarak yeniden düzenlenmiş ama sadece imparatorlara ait bir ibadethane olduğu verilmemiş. C'de İmparator Justinianus zamanında bitirilememiştir demiş. Bakalım yapımına evet o zaman başlamış ancak kilisenin bitip bitmediğini söylememiş bize. Fatih Sultan Mehmet döneminde cami olarak yeniden düzenlenmiş demiş. Yani bitip bitmemesiyle alakalı bir bilgi mevcut değil. D'de günümüzde müze olarak hala ilgi gören bir yapıdır dediğinde böyle bir bilgi zaten hiç mevcut değil müzeyle alakalı. Doğru cevabımız geldi. İstanbul'un fethinden sonra da ibadethane olarak kullanılmış. E, kilise de ibadethane, cami de ibadethane. İstanbul'u fethetmesiyle cami olarak yeniden düzenlenmiş kısmından da bunu çıkarabiliriz. O nedenle doğru cevabımız E seçeneğidir. Peki bu defa bize yakın anlamlı cümleleri sormuş. Bu parçadaki numaralı cümlelerden hangileri yakın anlamlıdır demiş. Bakalım. Bu kitapta belgelerden ve bizzat görüştüğüm kişilerden hareket ettim. Orhan Veli'yi araştırdığım on beş yıl boyunca incelediğim arşiv malzemesinden, elime geçen belgelerden ve tanıştığım kişilerden pek çok ipucunu bir araya getirdim bu kitapta. Şimdi şöyle bakabiliriz aslında. Bu iki cümle evet birbiriyle çok yakın, okurken de bunu hissedebiliyoruz. Neden hissedebiliyoruz? Şimdi belgelerden ve bizzat görüştüğüm kişilerden demiş.
Orhan Veli'yi araştırdığım on beş yıl boyunca incelediğim arşiv malzemesinden kısmı bize belgeleri vermez mi? Sonra elime geçen belgelerden ve tanıştığım kişilerden dediğinde burada bizzat görüştüğümü de çıkartabiliriz. Pek çok ipucunu bir araya getirdim bu kitapta diye devam etmiş cümle. Aslında bir ve iki ama diğerlerine de bakmadan geçemeyeceksiniz sınavda elbette. Yani evet buldum ben bunları deyip denemede ya da test kitabından bir soru çözerken soru bankasında bulup hemen işaretleyebilirsiniz. Yine de biz de bakalım. Bildiğim Orhan Veli'den pek çok değişik ve daha derinlikli bir portreyle karşılaştım. Bir roman kahramanı olarak nitelediğim bu yeni portrenin ana hatlarını elimden geldiğince ortaya koymaya çalıştım. Okurların belgesel roman tadı alacağı bu eserle Orhan Veli külliyatına katkı sunmak istedim. Evet, diğer cümlelere baktığımızda bir ve iki birbirine yakın ancak diğerlerinde böyle bir yakın anlamlılık söz konusu değil. O nedenle doğru cevabımız kesinlikle A seçeneği olacaktır. Peki ÖSYM'nin sevdiği soru tarzlarından birine gelelim. Kendini bu cümledeki gibi anlatan biri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yine önce cümleyi okuyacağız. Ardından şıklara geçeceğiz. Birkaç yıl önce, kaç yıl önce olduğu önemli değil, paramın azaldığı ya da hiç kalmadığı bir sırada, karada da beni ayrıca bağlayan bir şey kalmadığı için, sıkıntıdan kurtulup uyuşan kanıma hız vermek için bir engine açılıp bu dünyanın denizlerini şöyle bir göreyim dedim. Şimdi hemen geçiyorum şıklara. İçinde bulunduğu durumu analiz edebilmektedir. Aslında doğru bir seçenek bu. Çünkü diyor ki burada beni bağlayan bir şey kalmadı. Ardından işte uyuşan kanıma hız vermek için diye kendi içinde bulunduğu durumu analiz edebiliyor ve parasının azaldığını ya da hiç kalmadığını da yine söylemiş. O nedenle A seçeneği doğrudur. B'de kendini dünyadan soyutlayıp umutsuzluğa kapılmıştır demiş. Şimdi hemen bakalım. Burada kendini dünyadan soyutladığını çok da söyleyemeyiz. Yani evet, denizlere açıldığında dünyadan soyutlanmış mı olursunuz tartışılır. Ancak umutsuzluğa kapılma kısmı hiç söz konusu değil. Çünkü zaten uyuşan kanıma hız vermek için diye bir tabir kullanmış burada. O yüzden burada bir umutsuzluk söz konusu değildir. O nedenle doğru cevabımız geldi ama diğerlerine bakalım. Bir yerde kalmasını gerektirecek ilişkiler kuramamıştır. E söylemiş, karada da beni ayrıca bağlayan bir şey kalmadığı için kısmında mevcut. D'de ekonomik ve psikolojik sıkıntılar yaşamaktadır demiş. Ekonomik sıkıntıyı zaten söylemiş. Paramın azaldığı ya da hiç kalmadığı bir sırada diye. Ardından sıkıntıdan kurtulup uyuşan kanıma hız vermek dediği kısımda. O yüzden psikolojik sıkıntılar kısmını da çıkartabiliyoruz. D'yi de eleriz. Yenilenmek için yolculuk yapmayı seçmiştir. E bu da doğru yine. Sıkıntıdan kurtulup uyuşan kanıma hız vermek için bir e, engine açılmayı istediğini söylemiş yine. O yüzden E'yi de eleriz. Doğru cevabımız kesinlikle B seçeneği.
Bu defa bize buradaki numaralanmış cümlelerden hangi ikisinin konuya bakış açıları birbiriyle çelişmektedir diye sormuş. Yani birbirinin tersi olan cümlelerden bahsedeceğiz. İnsanlık yaşadığı topraklarda geçmişten ve içinde yaşadığı andan beslenerek gelişmekte. Gözlerimizi kapatıp bulunduğumuz topraklarda sadece kendi varlığımızı ve çevremizdeki birkaç insanın varlığını düşündüğümüzde insanı nereye konumlandırabiliriz? İnsanın toplumsal bir varlık olabilmesi için bir yere aidiyet duygusu hissetmesi gerekir. Kültürel mirasın korunmaması, insanın yaşadığı coğrafyaya karşı yabancılaşması, sınırların kalkması, dijital çağ insanının yurt algısını yeniden düzenlemesine sebep oluyor. Günümüzde dünya vatandaşı olmayı tercih eden modern insanda bir yurt duygusu aramak da boşuna oluyor. Şimdi bu tarz sorularda şöyle bir şey yapabilirsiniz. Paragrafı okurken, daha doğrusu cümleleri okurken o karşınıza verilen metinde bir yerden sonra ne alaka şimdi az önce bambaşka bir şey söylüyordu diyeceğiniz kısmı aramalısınız. Üçte bize dedi ki insanın toplumsal bir varlık olabilmesi için bir yere aidiyet duygusu hissetmesi gerekir. Sonra beşe bakalım. Diyor ki günümüzde dünya vatandaşı olmayı tercih eden modern insanda bir yurt duygusu aramak da boşuna oluyor diyor. E hani aidiyet duygusu hissetmesi gerekirdi insanın? Demek ki burada çelişen ifadeler söz konusu. O nedenle doğru cevabımız kesinlikle D seçeneği diyeceğiz. Peki geldik yeni bir soruya. Burada da bize aslında bir cümle sıralama sorusu, cümleyi birleştirme sorusu gelmiş. Diyor ki yukarıdaki numaralanmış sözlerden anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda hangisi sondan üçüncü olur? Şimdi kurallı cümle oluşturduğumuza göre burada aslında cümleyi tamamlayan, bitiren yargının sonda bulunması gerekir değil mi? O da zaten tespit edildiğiyle bize altıda verilmiş. O zaman altı en sonda olacak demektir. Peki diğerlerine şöyle bir bakalım. Hangisi sanki bir cümlenin girişi olabilir? Özerk bir yapıya sahip olduğu beyinden, sinyal gönderdiği mutluluk hormonunun bağırsaktaki, bakteriler tarafından üretildiği, ikinci beyin diye bilinen bağırsakların aldığından çok daha fazla sayıda beyne. Şimdi aslında şöyle bir bakabiliriz buna. İkinci beyin diye bilinen bağırsakların şeklinde başlasak. Ardından bize bağırsak ve mutluluk hormonu ve işte beyne gönderdiği sinyallerle alakalı bilgiler verdiği için bu daha giriş cümlesine uygun gibi. Yani burada aslında dört ile başlayabiliriz. Peki peşinden hangisi gelebilir? İkinci beyin diye bilinen bağırsakların özerk bir yapıya sahip olduğu. Tamam, devamını verdi bağırsaklarla alakalı bilginin. Ardından beyinden diye devam eden Bir e, söz grubu arayacağız biz. Peki beyinden sinyal gönderdiği mutluluk hormonunun diye baksak ya da beyinden bakteriler tarafından üretildiği olmadı. Buradakini hemen eledik. Birden sonra üç gelemez. Peki beyinden aldığı çok fazla sayıda beyne sinyal gönderdiği mutluluk hormonunun diye devam edebilir miyiz? Bence edilebilir. O yüzden dört giriş cümlemizde dörtten sonra bir gelecek demektir. Ardından birden sonra biz ne yaptık? Beyinden aldığı çok fazla sayıda diye başlayıp beyne sinyal gönderdiği mutluluk hormonu diye devam ettik. Demek ki ardından beşe geçeceğiz. Ardından ne yapmış? Mutluluk hormonunun bağırsaktaki bakteriler tarafından üretildiği tespit edildi diye bitireceğiz. O halde burada beşten sonra ikiyi getiriyoruz. Ardından üç ve en sonda altı ile tespit edildi diye bitiriyoruz. O halde sondan üçüncü, ikinci söz grubuyla B seçeneği olacak. Peki gelelim bu defa yeni nesil soru diye tabir edilen cümlede anlam konusunda karşımıza gelen bir soru tipine. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Kültür Bakanlığı'nın Haziran ayında açıkladığı verilere göre geçtiğimiz Ramazan Bayramı tatilinde müze ve ören yeri ziyaretçi sayısı sadece bir günde yüz on sekiz bin iki yüz otuz bire ulaşarak rekora imza attı. Veriler Türkiye'de insanların yaşadıkları ve tatil amacıyla bulundukları bölgelerdeki tarihi alanlara merak duyduklarını gösteriyor. Şimdi bunların doğru bir biçimde birleştirilmiş halini sormuş bize. A seçeneğinde Türkiye'de müzeler ve ören yerlerine ilginin müze kart uygulamasıyla arttığını diye devam eden bir cümle var ki bize hiç müze karttan bahsetmedi. Hemen eleyebiliriz. B'de yaz aylarında müzeler ve ören yerlerinin ziyaretçi akınına uğradığını söylemiş. Şimdi Ramazan Bayramı tatilinde demiş bize burada. Ramazan her zaman yaza denk gelmez ki. O yüzden bunu da hemen eleyebiliriz. C'de Kültür Bakanlığı'nın başlattığı çeşitli uygulamalarla müzelere ilginin arttığı, Ramazan Bayramı tatilinin ilk gününde demiş, bize böyle bir bilgi vermedi. Tatil beldelerinde ve büyük şehirlerde gözlendi diye devam ediyor cümle. Ramazan Bayramı tatilinde diye verdi bize bunu. Yine hemen eleyebiliyoruz. D seçeneğinde Türkiye'de belli dönemlerde insanların şehirlerinde ya da tatil yaptıkları yerlerde tarihi mekanlara yoğun bir ilgi gösterdiğini Kültür Bakanlığı'nın resmi verilerine bakarak anlayabilirsiniz demiş. Bakalım şimdi belli dönemlerde dediğine göre Ramazan Bayramı tatilini söylemiş mesela bize. Sonra şehirlerinde ya da tatil yaptıkları yerlerde demiş. İnsanların yaşadıkları ve tatil amacıyla bulundukları bölgeleri içerdi. Belirli dönemlerde kısmında da yine ne dedi bize? Ramazan Bayramı tatilini verdi. Tarihi mekanlara yoğun bir ilgi gösterdiğini Kültür Bakanlığı'nın resmi verilerine bakarak anlayabilirsiniz demiş. Yine Kültür Bakanlığı'nın Haziran ayında açıkladığı verilere göre diye devam eden bir cümlemiz vardı ilkinde. Bunu da verdi bize. Yani aslında bir ve ikide alınması gereken her şeyi dahil etti D seçeneğinde. Doğru cevabımız geldi ama E'ye de bakalım. Türkiye'de müze ziyaretleri ve ören yerlerini gezip görme oranlarında geçmiş yıllara ve tatil sürelerine göre dönemsel artışlar olduğu Kültür Bakanlığı'nın resmi internet sitesinde açıklandı. Şimdi zaten geçmiş yıllarla alakalı bize nerede verdi? Sadece bir artış olduğunu verdi, rekora imza attığını verdi. Ancak resmi internet sitesiyle alakalı bir bilgimiz henüz şıklarımızda yoktu. O nedenle E'yi de eleriz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Yine yeni nesil diye tabir edilen sorulardan bir tanesi birinci cümleyle alakalı ikinciden hangisi söylenebilir diye sormuş. Bakalım şimdi. Bilinç dışındaki bir düşünce, istek ya da arzunun sonucu olarak ortaya çıkan Freud sürçmeleri kaba bir söz veya hareket gibi yasaklı şeyler içerir. Bir Noel'de annem bizi söylentiye göre annemi kıskanan bir komşunun evine götürdü. Parti bitmek üzereyken annem ev sahibine gidip konukseverliği, İngilizcesi hospitality yerine düşmanlığı, İngilizcesi hostility için teşekkür edince hepimiz kahkahaya boğulmuştuk. Şimdi A seçeneğinde demiş ki birinci cümlede ifade edilen konudan farklı bir durumdan söz edilmektedir. Farklı bir durumdan söz etmedi bize. Ne yaptı? Önce Freud sürçmeleri neymiş onu açıkladı. Ardından bununla alakalı bir anısını anlattı. O yüzden A'yı hemen eleyebiliriz. B'de birinci cümlede anlatılan durumun sebep olduğu bir olumsuzluktan bahsedilmektedir demiş. Şimdi sebep olduğu birinci cümledekinin olumsuzluktan bahsedilmiştir diyebiliriz. Evet ama birinci cümlede verilen bir durum değil ki. Burada daha çok bize Freud sürçmelerinin tanımı gibi bir şey yapmış. Yani bir kavramdan bahsetmiş diyebiliriz. Hatta bilimsel bir kavram bile diyebiliriz. O yüzden B'yi de hemen eleriz durum dediği için. C'de birinci cümlede belirtilen kavramın gerçekleştiği bir olay örneklenmektedir demiş. Evet, ikide bir olay anlattı bize ve bu olay birinci cümledeki kavramın gerçekleştiği bir olay ve örneklemesini yapmış oldu. O yüzden doğru cevabımız geldi ama diğer iki şıkka da bakalım. Birinci cümledeki durumun, yine durum demiş burada, insanları neden etkilediği açıklanmaktadır demiş. Aslında neden etkilediğiyle alakalı bir durum çok da verilmemiş bize. Bilinç dışındaki bir düşünce ya da istek diye evet birincide vermiş ama bunu ikide neden olarak açıklamamış. O yüzden D'yi de hemen eleyebiliyoruz. Zaten yine durum diye bahsetti birinci cümledeki Freud sürçmelerinden.
E'de birinci cümlede değinilen düşüncenin, ki düşünce değildir Freud sürçmeleri, insanlar üzerindeki etkisi gösterilmektedir demiş. Evet, insanlar üzerindeki etkisini göstermiş Freud sürçmelerinin. Bir olay örnekledi zaten burada. Ancak burada birincide bahsedilen bir düşünce değil ki. Tam olarak kavram diyebiliriz buna. Hatta bilimsel bir kavram diyebiliriz. Az önce de söylediğimiz gibi. O nedenle doğru cevabımız kesinlikle C seçeneği diyeceğiz. Böylelikle cümlede anlam konusunun ilk videosunun da sonuna geliyoruz. Elbette cümlede anlamın kavramlarını, tanımlarını devam ettireceğiz sonraki videolarda. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.